Merhaba arkadaşlar. Bu foto albümde Beykoz'daki Hidiv Kasrı'ndayız. Hidiv Kasrı'nı fotoğraflarken videosunu da çektim. Bu videonun hemen sağ üst köşesindeki linkten o videoya da ulaşabilirsiniz. Beykoz ilçesinin Çubuklu sırtlarında bin dokuz yüz yedi yılında Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa tarafından İtalyan mimar Delfo Seminati'ye yaptırılmış bina. iki yüz yetmiş dönümlük bir arazi içinde inşa edilen kasır Art Nouveau tarzında ve İstanbul Boğazı'nı seyreden bir kule ile tasarlanmış. Kulesinde Boğaz'ın yarısının seyredildiği hakim bir görüş mevcuttur. Hidiv Kasrı'nın diğer önemli bir özelliği de buharla çalışan ilk asansöre sahip olmasıdır. Kasrın ana girişinin ortasında mermerden yapılmış bir çeşmesi var ve bunu takip eden çeşme ve havuzlar diğer bölümlerde bulunuyor. Tavanları vitray ile kaplı. Giriş katında şömineli bir salonu, bu salonun üst katında daire şeklinde iki büyük yatak odası yer alan kasrın yine bu katta iç tuvalet ve banyoları mevcut. Hidiv ünvanı Osmanlı İmparatorluğu'nun Mısır'a atadığı valilerine verilen ünvandır. Mısır'ın İngilizler tarafından işgalinden sonra ülkeye krallık sistemi getirilmiş, Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa'nın görevi de son bulmuştur. Hidiv Abbas Hilmi Paşa İsviçre'ye giderek oraya yerleşmiş, ancak ailesi bu kasırda bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar kalmış. Bu tarihten sonra kasır ve arazileri İstanbul Belediyesi tarafından satın alınarak kamulaştırılmış. bin dokuz yüz seksen dört yılında Türkiye Touring Otomobil Kurumu adına Çelik Gülersoy tarafından restore edilen Hidiv Kasrı bir süre otel olarak kullanılmış. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında geçirdiği ikinci bir restorasyondan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki Beltur A Ş'ye devredilmiş. Kasrın çevresinde çok geniş bir yürüme alanı var. Harika bir bahçesi var. Kasrı ziyaret ettikten sonra o yolu da yürümenizi tavsiye ederim.